Allah'ın kuluna verdiği en güzel nimetlerden birisi, inanın hiç şüphesiz ki iyi bir dost. İyi bir dostunuz varsa ve o iyi dostla mekanları geziyorsanız veya şehirlere gitmişseniz, aldığınız en güzel tadı alırsınız. Yediğiniz bütün yemeklerden lezzet alır, gezdiğiniz her yerden daha iyi tat alır. Dokunduğunuz her şey size başka bir keyif verir. Benim de çok sevdiğim bir dostumla beraber bir gün Malatya'ya gittik efendim. Bir kahve içimlik oturduğumuz bir yerde İlyas'cığım dedi, Muhiddin Arabi de Malatya'da yaşamış bilir misin? Nasıl yani abi dedim. Evet dedi. Bildiğimiz Muhiddin Arabi Hazretleri de Malatya'da uzun bir süre yaşamıştır. Yani şu bildiğimiz Diriliş Ertuğrul'da gördüğümüz Muhiddin Arabi Hazretleri mi dedim. Evet dedi. Hatta sana ilginç bir şey söyleyeyim. Herkesin Konyalı olarak bildiği Sadreddin Konevi de onun manevi oldu. Evlatlığı yani. Nasıl yani abi dedim. Evet dedi. Sadreddin Konevi'nin, Sadreddin Konevi Hazretlerinin bütün eğitimi Muhiddin Arabi Hazretlerinden geçti. Muhiddin İbni Arabi Hazretlerinin tedrisatından geçince Sadreddin Konevi gençti. O dönemlerde artık yetişmişti. Konya'ya gitti. Konya'ya gidince böyle iç alandaki bir camide imamlık yapmaya başladı. İmamlık yaptığı caminin hemen yanında çok önemli bir zat da ikamet etmektedir. Ve Sadreddin Konevi'nin de aynı zamanda cemaatindendir. Sarayın sarrafbaşı. Neyse efendim derken bir gün bu sarrafbaşını ansızın acilen sultan saraya çağırır. Sultanın huzuruna çıkan sarrafbaşı, buyurunuz sultanım der. Sultan ona büyük bir mücevher uzatır ve der ki al bu mücevheri bana çok güzel bir mücevherat yap, zinet yap. Bu mücevheri bana falanca ülkenin şahı gönderdi. Tabii o heyecanla mücevheri alır sarrafbaşı, tam çantasına koyacak zaman bir taraftan da padişaha sultana laf yetiştirmektedir. Yanlışlıkla çantaya koymaz, yere düşürür. Sultan yere düşen mücevheri görür, hiçbir şey söylemez. Yanındaki yaveri hemen söyleyecek olur, ona da sus der ve ona der ki göndermeden evvel bu mücevheri on beş gün içerisinde bir mücevherat yap ve bana getir. Efendim mücevheri düşüren sarrafbaşı hiç farkında değildir ve sultanın huzurundan çıkar. Derken evine varır, heyecanla çantasını açar ki baksın ne görsün? Ne görmesi, hiçbir şey göremez. Çünkü mücevherat düşmüştür. Nerede olduğunu bilmez, nerede düşürdüğünü bilmez, nasıl olduğunu bilmez. Öyle büyük bir telaşa kapılır, öyle büyük bir telaşa kapılır ki ne yapacağını bilemez.
Tabii on beş gün sonra bu mücevheri verecek. Mücevheri veremezse başının gitme ihtimali var. Çaldın mı derler, ne yaptın derler, ne yapacak, ne edecek bir türlü bilemez. Efendim derken yemeden içmeden kesilir sarrafbaşı. Bir gün yine böyle çok sıkıntılı bir zaman dilimi içerisinde Sadreddin Konevi Hazretlerinin mescidine gider. Namazı kıldıktan sonra bunun sarrafbaşının bu hali Sadreddin Konevi'nin dikkatini çeker. Herkes gittikten sonra elini omuzuna koyar. Sizde bir hal var der. Bir sıkıntınız mı var? Yok hoca efendi der o. Yo der. Sizin büyük bir sıkıntınız var. Bana anlatırsanız eğer. Anlatsam ne olacak? Bu benim sırrım. Eğer sırrımı ifşa edersem olmaz. Estağfurullah, bir sıkıntınız varsa eğer ben de bir çözüm sunabileceksem anlatın bana. Onun durumunu gören Sadreddin Konevi Hazretleri der ki, peki ben senin bu ihtiyacını göreceğim. Gözleri fal taşı gibi açılır. Nasıl yani? Siz dışarıdan bir miktar toprak getirin. Ama saf güzel bir toprak olsun. Toprak getirir sarrafbaşı. Sadreddin Konevi'ye uzatır. Der ki Sadreddin Konevi, sizin mücevheratınız, bu mücevheriniz ne kadar bir şeydi? E, yumurta kadar bir şeydi. Peki der, biraz sonra siz bana uğrayın. Sabırsızlıkla bekler. Sarrafbaşı ne yapacak ki acaba? Derken efendim Sadreddin Konevi kendine ait hücresine girer, oturur, Allah'a dua eder, yalvarır, yakarır. O toprağı gözyaşlarıyla hamur eder ve dualarla beraber avucunda getirir ve açın şimdi avucunuzu der, sarrafbaşının avucuna koyuverir. Sarrafbaşı şöyle bakar ki kaybettiği mücevherin aynısı, aynı büyüklükte. Aman Allah'ım der, bunu nasıl yaptınız? Ee, bu da bizim sırrımız. Bunu da kimseye anlatmayasın der. Sarrafbaşı nasıl mutlu, nasıl heyecanlı, hemen eve girer, gece gündüz çalışır, mücevheratı yapar, sultanın huzuruna çıkar, heyecanla sultanı mücevherata sunar. Sultan der ki, sen bunu nereden buldun? Sarrafbaşı heyecanla, sultanım siz vermiştiniz ya. Hayır der, bu mücevheri ben vermedim sana. Sen yanlışlıkla o mücevheri yanımda düşürdün. Ben de onu aldım, güzel bir yere koydurdum. Şimdi o bizde. Söyle bakalım bu mücevheri nereden buldun? Sarrafbaşı tabii aralarındaki sırrı söylemek istemez. Ama yapacak bir şey de yoktur. En sonunda gelinen nokta ya söylersin ya başını verirsin. Artık mecburen sarrafbaşı olan biteni ona anlatır. Başından geçen hikayeyi. Derken efendim anlatınca hemen sultan der ki hemen gidiyoruz. Nereye efendim?
Sadreddin Konevi'ye. Hayır da dese yapacak bir şey yoktur. Sadreddin Konevi abdestini almış, camide efendim tam ezanı beklerken bakar ki yanında ekibiyle, heyetiyle, yaverleriyle birlikte sultan teşrif eder camiye. Hemen bilir sultanı, gerekli hürmette bulunur, namazlar kılınır ve yanına gelir sultan. Der ki, efendim siz çok büyük bir zatsınız. Bana hiçbir şey anlatmanıza gerek yok. Sırrınızı artık öğrendim. Ben bundan sonra sizi bırakmam. Bundan sonra benim gönlümün ve sarayımın baş köşesindesiniz. Siz dileyin, ne dilerseniz dileyin. Tabii artık sır ifşa olmuştur. Sultan artık Sadreddin Konevi'yi keşfetmiştir. Efendim Sadreddin Konevi ile sohbet ettikten sonra Sadreddin Konevi, sultanım bir müsaade eder ve içeri gider. İçeriden bir nar getirir, sultana uzatır. Sultanım der, bunları lütfen sarayınıza gidince açınız. E peki der, şaşırır tabii, bir nardır neticede. Neyse efendim sultan direkt olarak saraya gittiğinde getirin bakayım şunları der, merak da eder. Efendim narları keserler. Sultan şöyle narları bir ayırınca aman Allah'ım, gözüyle gördüğüne inanamaz. Narların her bir tanesi bir mücevher tanesi olmuştur. Efendim rivayet olur ki sultan o mücevherlerle Alaaddin Tepesi'ni yaptırmıştır diye tamamladı sevgili dostum. Ya söyledim ya, dünyada insana verilen en güzel kıymetlerden biri, en güzel değerlerden biri iyi bir dost diye. O dostum bana böylece hem Muhiddin Arabi Hazretlerini anlatmış oldu, hem de Malatya'da Sadreddin Konevi Hazretlerini. Efendim siz siz olun, bir şehre gittiğinizde o şehrin önce büyüklerine, manevi sahiplerine selam verin ve birilerine sorun. Buranın manevi şahsiyeti kimdir diye. Konya'ya gidip de sadece Mevlana Hazretlerini ziyaret etmeyin. Sadreddin Konevi'yi de unutmayın.